Musul İl Meclisi'nde iki aydan beri oturum gerçekleşmiyor. Musul İl Meclisi yeterli sayının sağlanamaması nedeniyle ikinci kez oturumunu gerçekleştiremedi. Bu durum Musul İl Meclisi'nin gözetim, yasama ve politika oluşturma görevlerini olumsuz yönde etkiledi. Oturum köy muhtarlarının oylanması ve il meclisi içerisindeki komisyon üyelerinin tamamlanması dahil olmak üzere üç konunun gündeme gelmesini sağlayacaktı. Musul İl Meclis Başkanı Yunus El Hassud'un katıldığı oturuma Ninova El Müstakbel kitlesinin on yedi üyesinden on üçü katıldı.
كنا نأمل من الأخوة في تحالف نينوى الموحدة.
Ninova Birleşik Koalisyonu ve K D P üyelerinin oturuma katılım sağlamalarını umuyorduk. Bu oturum Musul halkı için düzenlenmişti. Oturum, köy muhtarlarının oylanması ve il meclisi içerisindeki komisyon üyelerinin tamamlanması dahil olmak üzere üç konunun gündeme getirilmesini sağlayacaktı. Oturuma katılmamak Musul'a zarar verecek.
Musul İl Meclis Üyesi Ahmet Abıdrabba, önümüzdeki günlerde kitleler arasındaki görüş ayrılıklarının giderilmesi ve il meclis oturumlarına geri dönülmesi amacıyla Bağdat'ta toplantılar yapılacağını belirtti.
المقاطعة ما تجيب نتيجة.
Oturumları boykot etmek sonuç getirmeyecek. Sorunların giderilmesi için kendi koalisyonum dahil diğer kitle adayları ile iletişime geçtim ve bir hafta sonra Bağdat'ta toplantılar olacak.